Beyefendiciğim, size yemek sonrası günlük programınızı arz ediyorum.
Em, oku, oku, oku!
bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş dört Cumartesi, fabrikanın aylık toplantısından sonra küçük Menekşe ve annesinin hayat hikayesi dinlenecek.
Fazla bir söze lüzum kalmadı sanırım. Hayat hikayemi şarkımda dinlediniz.
Dinledim. Ve bütün acılarını içimde hissettim. Ama neden ayrıldığınızı öğrenmek istiyorum. Sonra belli gözlerinden kocanı hala seviyorsun.
Ben kalbinde tek sevgilik yer olanlardanım. Kocamı kaybetsem bile yerini bir başkası alamazdı ki.
Güzeli de bu zaten. Bakarsın bir gün döner.
Boşuna bir bekleyiş olur bu, dönemez.
Neden?
Aramızdaki yollar kapandı kocamla. Kalbimde yaşasa bile bir daha bizimle yaşayamaz. Aslında iyi bir insandı. Yeri meyhaneler oldu. İçki ve kumarın pençesine düşünce mutluluğu unuttu. Yavruma baban öldü demek zorunda kaldığım halde ilk günkü kadar delice seviyorum onu. Çok çektim. Kolay mı erkeksiz kalıp sazlarda sarhoşların eğlencesi olmak?
Artık son. Bundan böyle sazda çalışmayacaksın. Bundan sonra güzel sesini yalnız yavrun ve çiçek sevenler dinleyecek. Bir çiçekçi dükkanı açacağım sana.
Bir bu eksikti. Bizim kayınpeder tam kaçırmış keçileri.
Neden? Ne olmuş gene?
Bir çiçekçi dükkanı açıyormuş şimdi de. İster misiniz bu dükkanı da bir başkasının üzerine yapıversin?
Vaziyete derhal el koymazsak sonumuz vahimdir.
Neden Nazmi? Kendi parası değil mi?
Canım öyle bile olsa, onu seven damatları olarak parasını çarçur etmesine vicdanımız razı olmaz.
Evet, doğru. Bu bir vicdan meselesi. Sizler de babanızı seversiniz herhalde.
Tabii. Çok severiz. Aa, aa, baba sevilmez mi hiç?
Öyleyse bir şeyler düşünüp hemen tedbir almalıyız. En iyisi avukat Nevin Hanım'a telefon edip onunla görüşmek.
Alo? Evet. Evet. Ah, tabii. Bahis konusu Osman Bey oldu mu, bütün işlerim önemini kaybeder. Randevularımı iptal edip hemen geliyorum.
Hay Allah! Hiç kimse paramın kahyası olamaz! Paşa gönlüm nasıl isterse öyle harcarım.
Bana neden bağırdığınızı anlayamadım Osman Bey.
Size bağırmak mı? <laughs> Estağfurullah Nevin Hanım. Siz nadide bir elçisiniz benim için. Ben bizim damat olacak merkepler için yırtınıyorum. Mühasebetsiz herifler! Parama maliyeci başı kesildiler.
Ne de olsa kızlarınızın eşleri. İyiliğinizi düşünüyorlar. Hiç olmazsa bir kere de birlikte konuşalım bu konuyu. Hatırım için.
Gördünüz mü? Babam sizi anlamış.
Hem de ne anlamak! <laughs> Ciğerlerinizin içinin köşesinin elifine kadar.
<laughs> Maksadımız sizi korumak. <laughs>
Oo! <laughs> Siz kıymetli vakitlerinizi beni korumakla ziyan edeceğinize doğru dürüst bir iş tutup para kazanmaya baksanız.
Ama babacığım!
Aa, ama babacığım!
Kalplerini kırıyorsunuz onların.
Korkmayın, kırılmaz, kırılmaz.
Ya gururumuz beyefendi, biz izzet-i nefis sahibiyiz ama.
Hı? <laughs> Pek sanmıyorum.
Ama babacığım!
Gel.
Yürü.
Şaşkınlıktan konuşacak söz bulamıyorum Osman Bey.
Sizi incitecek bir harekette bulundumsa özür dilerim. Siz avukatsınız Nevin Hanım ama hayatı benim kadar bilemezsiniz. Hayat yaşamak demektir, gülmek, söylemek, eğlenmek demektir. Bunlarsa fesat fıçısı. İnsan bunlara kulak assa, üç aya kalmaz boylar öbür dünyayı.
Ama Osman Bey, onlar sizin için...
Biliyorum, biliyorum, benim için deli diyorlar. <laughs> Boş verin canım, ne derlerse desinler. <laughs> Dilin kemiği yok. <laughs>
Bu konuyu halledemeyişimizin tek nedeni Ayla ile Necla.
Bize aşıklar. Ama babalarını da çok seviyorlar.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Deli olduğunu ispatlamak.
Deli olduğunu mu?
Yalan mı? Yaptıklarını bir bir saysan, bin kere inanırlar deli olduğuna.